Dünyanın bakir kalmış çeşitli bölgelerinde dalışlar yapan ekibimizin bu seferki rotası Bahamalar. Bahamalar, coğrafi açıdan Orta Amerika'ya dahil edilen bir takım ada ülkesidir. yedi yüz kadar irili ufaklı adadan oluşan bu ülkede yaklaşık dört yüz bin kişi yaşamaktadır. İstanbul'dan kalkan uçağımızla önce Miami'ye, oradan da kırk beş dakikalık bir uçuşla Grand Bahama Adası'ndaki Freeport Havalimanı'na ulaşıyoruz. Resmi adı Bahama Milletler Topluluğu olan Bahama Adalar Grubu, yedi yüz kadar adadan oluşmakta. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında bağımsızlığını kazanan adalarda yaklaşık dört yüz bin kişi yaşamakta ve resmi dilleri de İngilizce. Bir hafta boyunca dalışlar yapıp kalacağımız teknemize geçiyoruz. Hareket etmeden önce dalış rehberimizden tekne ve dalışlar hakkında ilk briefingimizi alıyoruz. Ve vakit kaybetmeden yola çıkıyoruz. Ekibimizin buralara kadar gelmesinin ana sebebi bugüne kadar hiç göremediğimiz kaplan köpek balığını görebilmek. Dalış yapacağımız bölge de adını bu köpek balığından almış. Tiger Beach yani Kaplan Plajı bölgesindeki ilk dalışımızı yapıyoruz. Burada bizi ilk karşılayan canlılar büyük bir okyanus levrek sürüsü ve Karayip resif köpek balıkları oluyor. Buranın gerçek sahiplerinin Karayip resif köpek balıkları olduğunu ilk dalışımızda anlıyoruz. Derken uzaktan ilk kaplan köpek balığımız bütün görkemiyle kendini gösteriyor.
Dalış yaptığımız bölge Atlas Okyanusu'nun tropikal bir bölgesi ve adı da Kaplan Plajı. Adından da anlaşıldığı gibi bu köpek balıklarının görülebildiği nadide yerlerden biri. Yukarıdan sarkıtılan yemin kokusuna etraftaki bütün balıklar üşüşüyor. Onları görüntülerken büyük bir dişi kaplan köpek balığı önümüzden geçiyor. Biz onu heyecanla izlerken ileriden dönüp direkt Bülent arkadaşımızın kamerasına saldırıyor. Bülent de kamerasıyla itip karşılık verince neyse ki dönüp gidiyor. Rehberimiz bu köpek balıklarının meraklı olduklarını ve zaman zaman dalgıçların üzerine geldiğini anlatmıştı. Ancak bunu birebir görüp yaşamak çok farklı ve ürkütücü tabii. Bu olaydan sonra okyanus levrekleriyle yüzmek bizleri rahatlatmadı değil. İlk gün dalışlarından sonra kaptanımız fırtına uyarısı aldığını ve anakaraya dönmemiz gerektiğini söylüyor. Tekrar üç saatlik bir yolculukla geriye dönüyoruz.
Gece başlayan fırtına bizi üç gün boyunca limana hapsediyor. Biz de bundan faydalanarak etrafı keşfe çıkıyoruz. İkinci gün sabah rehberimiz limana manatilerin girdiğini anons ediyor. Ben daha önce hiç görmediğim bu hayvanları görmek için kameramı kapıp koşuyorum. Bizde deniz ineği olarak bilinen bu sevimli hayvanlar hem tatlı hem de tuzlu suda yaşamaktalar. Buraya muhtemelen tatlı su içmeye gelmişler gibi. Deniz inekleri olarak adlandırılan manatiler Atlantik Okyanusu'nda ve bu okyanusa bağlı ırmak sistemlerinde yaşarlar. Diğer deniz inekleri gibi manatiler de suda yaşamaya ayak uydurmuşlardır. Manatiler karaya çıkamazlar. Manatiler iki buçuk ile dört buçuk metre uzunluğunda ve beş yüz ila bin kilogram ağırlığındadırlar. Suyun altında on beş yirmi dakika nefes almadan kalabilirler. Manatiler otoburlardır. Çeşitli su bitkileriyle beslenirler. on iki on üç aylık gebelikten sonra tek bir yavru doğururlar. Bir saat kadar limanda kalan manatiler yavaşça dalarak uzaklaştılar. Üçüncü günün sonunda fırtına diniyor ve biz yine kaplan köpek balıklarını görmek için denize açılıyoruz.
Yemi sarkıtır sarkıtmaz Karayip köpek balıkları etrafımızı sarıyorlar. Karayip resif köpek balıkları Atlas Okyanusu'nun batısında Florida'dan Brezilya'ya kadar uzanan Karayip Denizi sularında bulunurlar. iki üç metre uzunluğa ve yetmiş kilogram ağırlığa kadar ulaşırlar. Mercan resiflerini severler ve dört yüz metre derinliğe kadar dalabilirler. Tabii biz yine kaplan köpek balığını bekliyoruz. Bu sefer dalgıçların arkasından çıkıp geliyor. Köpek balıkları istisnalar dışında insanlara zarar vermezler. Çünkü onların besin diyetinde insan yoktur. Zaman zaman olan saldırılar da ya fazla kışkırtılmalarından ya da dalgıçları veya yüzücüleri balık veya foklara benzetmelerinden olmuştur. Kaplan köpek balıkları adlarını üzerlerindeki kaplan deseninden almaktalar. Gençlerde daha belirgin olan bu desen, yaşlı hayvanlarda daha silik oluyor. Ünlü sualtı fotoğrafçımız Ateş Evirgen, limon köpek balığı yakın çekiminde. Burada rastladığımız dört köpek balığından biri de limon köpek balığı. Limon köpek balıkları dalgıçların en çok sevdiği köpek balıkları arasında yer alırlar. Çünkü dalgıçlar bu canlılara kolayca yaklaşabilmektedirler.
Derisinin rengi sarıyı andırdığından limon olarak adlandırılmışlardır. Bu köpek balıkları yaklaşık üç buçuk metre uzunluk ve yüz doksan kilogram ağırlığa kadar büyüyebilirler. Kemikli balıklar, kabuklu canlılar ve deniz kuşları ile beslenirler. Genellikle gece avlanırlar. İnsanlara karşı saldırgan davranışlar sergilemezler. Beklerken uzaktan gelen kaplan köpek balığı önce İlhan'ın sonra da benim önümden geçiyor ve bu görkemli hayvanı çok yakından görme ve görüntüleme şansı buluyoruz. Kaplan köpek balıklarının dişileri erkeklerden daha büyük olurlar. Ortalama boyları üç beş metre arası olsa da yedi buçuk metreye kadar olan bireylere rastlanmıştır. Genelde balık, kalamar, kabuklular, ahtapot, ıstakoz ve su üstündeki kuşlarla beslenirler. Güçlü çeneleriyle kaplumbağa kabuklarını bile parçalayabilirler. Köpek balıklarını çekerken iki büyük akya ve sonra da büyük bir orfoz kadrajımıza giriyor. Bu sularda sıkça görülen orfozlar bizlere çok güzel görüntüler veriyorlar.
Yem kokusuna dayanamayan kaplan köpek balıkları yem haznesinin altından ayrılmıyor. Dalış yaptığımız organizasyon hayvanları doğal olmadığı için besleme yapmama kararı almış. Kesinlikle besleme yapılmıyor. Gece dalışı yapmak için başka bir bölgeye hareket ediyoruz. Gece dalışı on beş metre derinlikteki eski bir batığa yapılıyor. Batığa yerleşmiş bu renkli güzel hayvanlar kamera ışıkları altında çok güzel görüntüler veriyorlar. Gündüz tekrar eski dalış bölgemize dönüyoruz.
Bu sefer köpek balıkları içerisinde hemşire köpek balığı dikkatimizi çekiyor. Burada tropikal iklimleri seven hemşire köpek balıklarını da sıkça görmek mümkün. dört metre uzunluğa ve yüz on kilogram ağırlığa kadar ulaşabilen hemşire köpek balıkları, kabuklular, yumuşakçalar ve balıklarla beslenirler. Korkutucu görünseler de zararsız köpek balıklarıdır. Kaplan köpek balıkları bizi hiçbir dalışımızda yalnız bırakmıyorlar. Bir iki tur atan bu dişi kaplan köpek balığı yine bir dalgıca odaklanıyor. Bunu fark eden dalgıç arkadaş yana kaçınca vazgeçip gidiyor. Kaplan köpek balıkları ortalama elli sene yaşarlar. Erkekler yedi yaşında, dişiler ise sekiz yaşında cinsel olgunluğa ulaşırlar. Her dişi otuz ila elli arasında yavru doğurabilir.
Buradaki son gün dalışımızı yapıyoruz. Burada olup bu güzel nadide hayvanlarla aynı ortamda bulunmak bizleri çok mutlu ediyor. Kaplan plajında yaptığımız dalışlarımızı çok güzel izlenim ve görüntülerle sonlandırıyoruz. Hepimizin tek dileği bu temiz doğanın ve nadide hayvanların sonsuza kadar yaşaması ve gelecek nesillere taşınması.